Sırada çok rastlayacağımız yine bir benzerlik var. Papyon benzerliği diyoruz. Şekil olarak papyona benzediği için biraz. Bu sefer üçgenler birbirinin içinde değil, yukarıda ve aşağıda bir üçgen var. Yukarıdaki ABE üçgeni ile aşağıdaki DEC üçgeninin alt kenarları olan AB ve CD paralel verilir bu papyonlarda. Bu iki kenar paralel verildiği için Z'den dolayı, diğer bir deyişle iç ters açılardan dolayı eşit açılar var. Mesela A açısıyla Z'den dolayı D açısı, diğer bir deyişle iç ters açı oldukları için açılar konusundan biliyor olmalısınız. Bu iki açı eşittir. Daha sonra şuradaki Z harfinden dolayı B açısıyla C açısı eşittir. Zaten E açısı birbirinin tam tersine durdukları için ters açı olarak eşittir. Zaten ikişer açı eşitse üçüncü açı da eşit olacaktır. Dolayısıyla yukarıdaki üçgen ve aşağıdaki üçgende üç açıda, üçer açıları da aynıdır. Kırmızı açı, mavi açı, yeşil açı. Dolayısıyla açıları aynı olan üçgenlere artık biliyoruz ki benzer üçgenler diyebiliyoruz. O yüzden yazalım. EAB üçgeni ile EDC üçgeni benzerdir. Bu şekilde de yazılabiliyordu. EAB benzerdir EDC. Yine harflere bakarak hangi açıların eşit olduğunu anlayabiliriz. A açısıyla D açısı eşit. Burada da göstermiştik. B açısıyla C açısı eşit. E ile E zaten eşit. Peki benzerlik orantısını nasıl yazacağız? Açılara bakarak yazacağız. Önce yeşil açıya bakacak olursak yukarıdaki üçgende yeşilin karşısında AB, aşağıdaki üçgende yeşil açının karşısında CD. AB bölü CD eşittir diyeceğiz. Sonra da diyelim ki kırmızı açıya bakalım. Yukarıda kırmızı açının karşısındaki BE, aşağıda kırmızı açının karşısındaki CE'ye oranı EB bölü EC ve en son mavi açıya bakacak olursak karşısındaki EA burada mavi açının karşısındaki ED oranına eşittir. İşte orantıyı kurduk. Açılara bakarak kurduk. Bir evvelki bölümde yaptığımız gibi her seferinde açıları işaretleyip benzerliği yazmak bu papyon benzerliğinde doğru ama biraz uzun yöntem olduğu için yine kısa bir yöntemle de göstereceğiz. Biraz evvel havai fişekli demiştim. Yukarıdan havai fişekler düşüyormuş gibi düşünün demiştim bir evvelki alt başlıkta. Bunda nasıl düşüneceğiz? Bunda da kesişim noktası E'den yapacağız benzerliği. EB'nin EC'ye oranı Yukarı aşağı EB bölü EC, sonra EA bölü ED, sonra da AB bölü CD. Yani kalemi E'ye koyup aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı ya da yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı oklar çizeceğiz. Nasıl oluyormuş? Ortak nokta E'den EA bölü ED eşittir EB bölü EC eşittir AB bölü CD. Bu şekilde açılara bakmadan bu orantıyı hemen hızlı bir şekilde yazacağız. İlk papyon benzerliği sorumuz geldi. Papyon burada duruyor, görüyorsunuz. Alt tabandaki kenar BC ile üst tabandaki kenar AD ikisi şu sembollerden anlıyoruz ki paralel. O zaman Z'lerden dolayı iç ters açılar eşit çıkıyordu. Şuradaki Z'den dolayı B ile D ve şuradaki ters açılardan dolayı bu açıyla bu açı eşitti. Ama biz benzerliği yazarken bu açılara bakarak yazmak uzun süreceği için kısa yol söylemiştik. Ne demiştik? Şu bağlantı noktasından yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı kenarları yazacağız. Ya da aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı şeklinde. Hadi başlayalım. Yukarı aşağı yapalım. EA olan 2'nin EC'ye olan 4'e oranı. 2 bölü 4 eşittir dedik. Şöyle şöyle yaptık. Şimdi ED'nin EB'ye yani 3'ün Y'ye oranı ve sonra X'in 8'e oranı. İşte hızlı bir şekilde açılara bakmadan yaptık benzerliği ve gördüğünüz gibi her kenarı ayrı ayrı yazdık. Çünkü bir evvelki benzerlik konusunda, benzerlik alt başında yaptığımız gibi üçgenler birbirinin içinde olmadığı için her kenar sadece kendisini ilgilendiriyor. Her kenar uzunluğu sadece kendi üçgenini ilgilendiriyor. Daha öncekinde ne demiştik? Şöyle iç içe çizmiştik. Paralellik vardı. Şuraya yazdığım 3, şuraya yazdığım 2'ye bakarken bu 3 sadece bu üçgenin 3'ü iken büyük üçgende şu kenarın içinde yine 3 var. Hem 2 hem 3'ü topluyorduk. Çünkü bu üçgen büyük üçgenin içindeydi. Burada öyle bir şey yok. Üçgenler birbirinin içinde değil. Dolayısıyla her sayıyı ayrı ayrı bir defa yazıyoruz. O zaman buradan çözecek olursak 2 kat oran olduğu gözüküyor. O zaman 3 varsa y'nin 6 olması gerekiyor. Burada da 4 olmalı ki 2 kat oran olsun. X'i de y'yi de bulduk. X4, Y6. İkinci örneğimizde papyon yan dönmüş. Daha doğrusu olması gerektiği gibi duruyor. Papyonlar zaten böyle durur. Bir evvelki gibi dik durmaz insan üstünde. Neyse biz şu bilgiyi şekle aktaralım. AB'nin ED oranı 3 bölü 2 ise AB'ye 3 kat vereceğiz. <clears throat> ED'ye de 2 kat vereceğiz. Bana sorulan AC ile X diyelim oraya. BC'nin <clears throat> özür dilerim arkadaşlar. Y'nin toplamı soruluyor. Hemen papyon benzerliğini yapalım. Paralellik var. Yoksa paralellik, yani bu paraleller olmasaydı benzerlik yapamazdık. Bağlantı noktasından demin yukarı aşağı diyorduk ama papyon yana döndüğü için sağa sola şeklinde yapacağız. Sağa gittim 4 C'den, C'den sola gittim Y eşittir. C'den sağa gittim 6, C'den sola gittim X, C'den sağa gittim 2K, C'den sola gittim 3K. Zaten K'ler sadeleşmiş olacak buradan. Şurada içler dışlar çarpımı yapacak olursam X'i 9 bulmuş olacağız. Sonra şu ikisinde içler dışlar çarpımı yapacak olursam Y'yi de 6 bulmuş olacağız. Bana X ile Y'nin toplamı X artı Y soruluyordu. Çünkü AC dediğim X'ti, BC dediğim Y'di. Toplamını bulacaksak o zaman 9, 6 daha 15 yapar X ile Y'nin toplamı. Bu soruda istersek iki tane papyon varmış gibi düşünebiliriz. Birinci papyon bu. Görüyorsunuz yukarıda ve aşağıda bir papyon. Ya da yukarısı ve aşağısını tamamen bakacak olursak ikinci papyonu da bu şekilde düşünebiliriz. Ya da üçüncü ihtimal olarak önce şu papyonu yaparız. Papyon benzerliğini yaparız daha doğrusu. Sonra işimiz bitince de yukarısı yokmuş gibi farz ederek aşağıda iç içe iki tane üçgen varmış gibi davranabiliriz. Hangisinden istersek yapabiliriz. Bizim konumuz papyon olduğu için burada hadi sadece papyon olmasın. Hem papyonu yapalım hem iç içe iki üçgen yapalım. Elimde 4 ve 12 olduğu için onları kullanarak başlamak istediğim için önce şurayı silip o zaman bağlantı noktası K'den yapalım benzerliği. Ne diyeceğiz? K'nin üstüne ve altına bakıyorum. Yukarı baktım 4. K'den aşağı baktım 12. Eşittir dedik. K'den yukarı baktım 3. Aynı hatta aşağı baktım. Şuraya da Y diyelim. 3 artı Y. 3 ve 3 artı Y. Buradan y'yi çözecek olursak 6 yapıyor. 4'ün 12 3 katıysa burası da 3'ün 3 katı 9 olmalı. 9 olsun diye y'ye 6 vermek zorundayız. Tamam, y'ye 6 bulduk. Şimdi sildiğim çizgiyi geri getiriyorum. Çünkü zaten o sildiğim çizginin uzunluğu soruluyordu. Burada x kaçtır dediği yerde x şuydu. Şimdi ne yapacağız? Aşağıdaki şu iki üçgene bakarak benzerlik yapacağız. İki üçgende bununla burası paraleldi. İkisinin ortak noktası K'den havai fişekleri atacağız. 6 bölü 6 artı 3 yani 6 bölü 9 olmuş oldu 6 artı 3 eşittir K ne K'si X bölü 12.
Bu tarafta hiçbir şey olmadığı için ve bir şey sorulmadığı için orayı ellemedim. Nasıl yaptık? 6 bölü 9 eşittir dedik. X bölü x artı 12. Buradan içler dışarı çarpma yapacak olursak 9x eşittir 72 ise bir x 8'dir. X'i de 8 bulmuş olduk. Sorunun içinde hem bir papyon var burada gördüğünüz gibi. Şu bağlantı noktasına bir harf koymamışım ama oraya da K diyelim. DKE üçgeni ile CKB üçgeninin oluşturduğu şu papyon var. Bir de papyon dışında da bir evvelki alt başlıkta yaptığımız gibi iç içe iki tane üçgen var. Şu paralellerden dolayı ortak köşesi olan A köşesini kullanarak ADE üçgeni ile ABC üçgeninin paralelliği var. Hangisinden başlayacağız çözmeye? Papyona bakacak olursak bu kenar belli değil, bu kenar, bu kenar, bu kenar hiçbiri belli değil papyonda. Sadece 3 ve x var. Çok fazla bilgi yok. Dolayısıyla büyük benzerlikten bir evvelki alt başlıktan başlayalım. Şu iki paralelin üstündeki ortak köşe olan A köşesinden benzerlik yapmaya başlayacağız. 8'in 8 artı 6 yani 14 oranı şuradan yaptık. Sağ tarafta hiç sayı yok. Pas geçiyoruz. Eşittir diyeceğiz. DE'nin BC oranı. DE'ye Y diyecek olursak Y'nin 7 oranı. Yanlamasına da bakabiliriz. 7'nin 2 katı 14 varsa burada da 4 olmalı ki 2 katı 8 yapsın. Oradan Y'nin 4 olduğunu oran orantı özelliğini kullanarak içler dışarı çarpma yapmadan bulmuş olduk. Artık bu 4'ü biliyor olduğum için şu demin içini boyadığım ve şimdi tekrar boyadığım papyonda benzerlik yapıp soruyu çözebiliriz. Papyonda nasıl yapıyorduk? Bağlantı noktasına yapıyorduk. Yukarı aşağı diyeceğiz. Yukarıda 4 var, aşağıda 7 var. Bağlantı noktasından 4 bölü 7. 3 bölü x. Buradan içler dışarı çarpma yapacak olursak 4x eşittir 3 kere 7'den 21. X'in yanındaki çarpı 4'ü o bir tarafa bölü 4 olarak atacak olursam x de 21 bölü 4 yapar. Hemen şu eşit kenarlara AD ile DB eşitmiş. A ve A harflerini koyalım ki benzerlik yaparken oralarda bir şey yokmuş gibi düşünmeyelim. Oralarda da bir şey var. İkisi eşit aslında. O bilgiyi de kullanacağız. Bu sefer şuradaki papyon benzerliğiyle başlarsak, çünkü çok fazla sayı var orada kullanabileceğiz. Yol alabileceğiz. Nasıl yapacağız? Şu alt tarafa Y deyip bağlantı noktasından hemen benzerlik orantısını yazalım. Yukarı gittim 6, aşağı gittim Y. 6 bölü Y eşittir. Bu hatta yukarı gittim 3, aşağı gittim 5.
3'ün 2 katı 6, 5'in 2 katı 10 olacak Y. İçler dışlar çarpımıyla da bulabilirsiniz. Ben bu sefer öyle yaptım. Şimdi artık büyük üçgene bakalım. Büyük üçgende kimler paraleldi? Şu çizgiyle şu çizgi paraleldi. Ortak kullandıkları üst köşe A köşesi. Yani ADE üçgeni ile ABC üçgeni benzerdir. A'dan havai fişekleri atıyoruz. Aşağı doğru yapıyoruz. A'nın 2A'ya oranı eşittir. Buralarda bir şey yok. Pas geçtik. 6'nın 10 artı x'e oranı. A'lar gitti zaten. Burada 1 bölü 2 kaldı. İçler dışlar çarpımı yapıp ya da orantı özelliklerini kullanıp x'in 2 olduğunu rahat bir şekilde bulabiliriz. X 2'dir. Soruyu çözmek için önce şu yandaki bilgileri sol tarafa taşıyalım. AD ile DB eşitmiş. Yani AD ne kadarsa DB de o kadarmış. O zaman hep yaptığımız gibi şunlara A ve A uzunluğunda diyelim. Burada ise FK'nin 3 katı eşitmiş KC'nin 2 katına diyor. Bu oran orantı özelliğinden diyorduk ki FK o zaman diğer katsayı olan 2 ile orantılıyken FK'ye 2K diyorum yani. KC de diğer katsayı olan diğer taraftaki 3 ile orantılıdır. KC'ye de dolayısıyla 3K diyoruz. Böylece buraya 2K koyarsam 3 kere 2K 6K. Buraya da yazdığım gibi 3K koyarsam 3 kere 2 6K, iki taraf eşit oluyor. Yerleştirdik bunları. O zaman benzerlik yapabileceğimiz şekilleri aramaya başlayabiliriz. Papyondan başlamak mümkün. 2'ye 3 oranı olduğunu biliyoruz yukarı aşağı yaparak. Böylece şu aşağısının TC'nin kaç olacağını bulacağız. Hemen başlayalım papyon benzerliğine. Diyeceğiz ki K'den bağlantı noktasından yukarı gittim 2K, aşağı geldim 3K. Yukarı baktım 2, şuraya Y diyecek olursam K'den yukarı baktım 2, aşağı baktım Y. K'ler zaten gideceği için Y buradan 3 çıkacak. Tamam, orayı hallettik. Şimdi şu A oranlarını kullanmadık. Onu da nerede kullanacağız? Şu paralellikte kullanacağız işte. Şu iki arkadaş madem paralelmiş, iç içe duran o iki üçgende, hadi pembiş yapayım onu da, benzerlik yapacağız. ADF ve ABC üçgenlerinde. Hemen yukarıdaki ortak köşe A'dan başlıyoruz. A'nın 2A'ya oranı yani 1 bölü 2 yapıyor oran. A'lar sadeleşirse eşittir 5'in X artı Y oranı. X artı Y demiyorum çünkü Y'yi zaten 3 bulmuştuk. X artı 3 diyorum. 2 kat oran varsa burada da 2 kat olması için aşağısının 10 olması gerekecek. X artı 3'ün 10 olmasını istiyorsam X'e de 7 vermek zorundayız. Hemen kimlerin paralel olduğunu önce bir işaretleyelim. Burada deniyor ki DF BC'ye paralel. DF çizgisiyle BC çizgisi paralel. Paralellere göre çünkü benzerliği arayacağız. Nerelerde benzerlik olabileceğini. Şu bölümdeki sayıların yoğunluğundan dolayı şuradaki papyona başlayarak, bakarak başlamak uygun olacaktır. İşte şu papyona nasıl olsa bu çizgi olan EF ile BC paralel. Hemen benzerlik oranını yan tarafa yazalım. Şu bağlantı noktasından yukarı aşağı yapıyoruz. 6'nın 10'a oranı eşittir diyeceğiz. 3'ün aşağıdaki y'ye oranı. İçler dışlar çarpımı yaparsak veya 3'ün 2 katı 6 varsa burada 5'in 2 katı 10 olmalı. Dolayısıyla y 5 şeklinde de hemen y'nin kaç olduğunu bulduk bile. Evet, neyi kullanmadık soruda? Şu 3'ü hiç kullanmadık. Şimdi de DE ile BC'nin paralelliğini kullanarak benzerlik yapacağız. Hangi üçgenlerde yapacağız? Sadece paraleli görmek yetmiyor. Üçgene de bakmak lazım. Hangi üçgenlerde benzerlik yapacağımıza. Şu ikisi de A noktasında bağlanıyor. ADE üçgeni ile ABC üçgeninde benzerlik yapabiliriz. Yukarıdan havai fişekleri atıyoruz. X'in paralele kadar geldik. X artı 6 10 daha 16 oranı. Onu da sol tarafa yazalım. X'in x artı 16 oranı eşittir diyeceğiz. A'dan devam ediyorum havai fişekleri atmaya. 3'ün 5'e oranı. İçler dışarı çarpma yapalım. 5 ile x'i çarptık. 5x, 3 ile x artı 16'yı çarptım. 3x artı 16 kere 3, 48. 3x eksi 3x giderse 2x kalır. 2x de 48 ise 1x de 24 olur. Böylece x'i de bulmuş olduk. DF ile BC paralelmiş. Hemen onları bir kere kendimize gösterelim. DF çizgisiyle BC çizgisi paralelmiş. Sonra burada bir açıortay var. Bu paralellerin olduğu sorularda açıortay olduğu zaman Z harfi yani iç ters açıları arıyoruz. Z harfi de şöyle gösterecek olursak F'den başlayarak F, D, C, B şeklinde. Dolayısıyla bu Z harfinden dolayı şu açıyla Z'nin içindeki şu açıyla Z'nin içindeki şu açı eşittir diyeceğiz.
Böylece burada bir ikizkenar üçgen oluşmuş olacak. Şu boyadığım yerde iki açısı eşittir. Dolayısıyla bu eşit açının karşısında 12 varsa bu eşit açının karşısında da 12 olacaktır. Burada yazacağım 12'yi de iki parça eşit olduğu için 6 6 olarak paylaştırdık. Bana x sorulmuş. X'in nerede olduğunu da koysam iyi olurmuş. X dediğim yer şurası, koymayı unutmuşum. Önce biz papyon benzerliğini yapacağız. Papyon benzerliğini şu papyonda, şu papyonda. Şöyle içini tarayacak olursak şu papyonda papyon benzerliği yaparak başlayabiliriz. Hiç orantı yazmaya bile gerek yok. Sayılar güzel çünkü. K bağlantı noktasından yukarı aşağı bakıyorum. 6'nın 18 oranı 3 katlık bir benzerlik oranı var. O zaman burada da 3 katlık benzerlik oranı olmasını istiyorsam burada 9 varken burada da 3 olmak zorunda. Şimdi nerede benzerlik yapıyoruz? Şimdi EF ile BC'nin paralel olmasını kullanarak yukarıda A ortak açısından yani AEF üçgeni ile ABC üçgeninde benzerlik yapacağız. Hemen A'dan başlıyoruz. X'in x artı 12 oranı. A'dan devam ediyorum. 6'nın 18 oranı. 6 bölü 18. 6 bölü 18 dediğimde 3 ile sadeleştirelim de işimiz kolaylaşsın. 3'e bölersem 2. Hatta 6'ya da bölermişim. 6'ya bölersem 1, 18'i 6'ya bölersem 3 kaldı. Artık içler dışlar çarpımı yapalım. 3 ile x'i çarptım. 3x etti. 1 ile de x artı 12'yi çarptım. X artı 12 yaptı. X'i o bir tarafa eksi x attıktan sonra x'in de 6 olacağını buluruz. Eksi x giderse 3x'ten x çıktı. 2x, 2x 12 ise x 6'dır. AB ve CD'nin paralel olduğu bu soruda birkaç tane, daha doğrusu iki tane papyon var. Papyonları bulmak için önce bağlantı noktalarını saptayalım. Mesela K bağlantı noktasını saptayacak olursak ilk papyonumuz işte burada ABK ve KCD'ye bakacak olursak böyle bir papyonumuz var. Hatta burada benzerlik yapmamız hemen mümkün bile. Bakacak olursak K bağlantı noktasından yukarıda 4, aşağıda 5, 3 daha 8 var. Tam 2 kat 4'e 8. O zaman 2 kat benzerlik oranı varsa yukarısı 6 iken aşağısı da 6'nın 2 katı 12 olmak zorunda. Orantı yazmadan hemen 2 kat oranını gördüğümüz için 6'nın 2 katı 12'yi yazdık. Sırada görmemiz gereken diğer papyon var. K'de bir bağlantı noktası vardı. Bir de F'de bir bağlantı noktası var.
Oradaki papyonu göreceğiz. Paraleller kimlerdi unutmayalım. Paralel AB çizgisiyle CD çizgisi F bağlantı noktasına bakacak olursak papyonu gördünüz mü? Ben görmediyseniz gösteriyorum. F bağlantı noktasından şu paralelleri kullanarak şimdi de şu papyonu kullanacağız. Burada kaç benzerlik oranı? Yukarıya gittim 5, 4 daha 9, aşağı gittim 3. Yine tam kat orantı yazmadan şak diye bulabiliriz bulmak istediğimiz yeri. 3'ün 3 katı 9 varsa burada da 2 olmalı ki 3 katı 6 olsun. Benzerlik oranının 3 kat olduğunu anladığımız için 6'yı 3'e böldük, 2 olarak bulduk buraya. Tamam, x'i o zaman artık bulduk çünkü tamamı 12 iken şu kısım 2 ise 12'den 2 çıkarttım. Buraya da 10 kalmış oldu. İşte yine papyonlar iç içe olan bir soru. Geometri biraz çok soru çözerek ilerletebileceğiniz bir konu. Dolayısıyla bazen aynı örneklerden, özellikle önemli olan aynı örneklerden konu anlatım testlerine bile bir iki tane koyuyorum. Bu da aslında papyonları görme açısından önemli bir örnek. Biraz evvelki soruya benziyor. Önce K bağlantı noktasına bakalım hadi. Buradan bağlanmış olan AB ve CD paralellerini kullanan papyon işte burada. Bu papyona bakacak olursak bakalım benzerlik oranı belli mi? Yukarı baktım 2, aşağı baktım 4. Tam 2 kat 2'ye 4. O zaman bu K'den yukarı çıktığım zaman 3 varsa K'den bu noktada aşağı indiğim zaman 3'ün 2 katı 6 olmak zorunda. Burada x varsa tamamı 6 ise şuraya da o zaman 6 eksi x diyelim. Çünkü şu parça birazdan bize diğer papyonda lazım olacak. Tamam, bu papyonla işimiz bitti. Şimdi yeni papyonumuzu bulalım. K bağlantı noktasını kullandık. Arada bir de E bağlantı noktası var. Şurada. Şimdi paralelleri kullanacağım. E bağlantı noktasının olduğu papyonu da herhalde görmüşsünüzdür. O da bu papyon. Bu papyonda benzerlik oranına bakacak olursak yukarı baktım 2, aşağı baktım 2. 1'e 1. Benzerlik oranı 1'e 1. İkisi birbirinin tıpkısının aynısı olan iki üçgenmiş. Demek ki yukarıdaki biraz büyük, aşağıdaki küçük gözükse de geometride gözle karar vermeyeceğiz hiçbir şeyin çözümüne. Sorulardaki verilere göre çözeceğiz. 2'ye 2 ise benzerlik oranı 1'e 1. O zaman bu yan kolda x varsa devamı olan yukarı çıktığım zaman da burasının da x olması lazım madem 1'e 1 benzerlik oranı. Dolayısıyla buradaki 3 ile 6 eksi x'in toplamı olan 9 eksi x'i aşağıdaki uzantı olan x'e eşitliyorum. Buradan eksi x öbür tarafa artı x giderse 2x olacak. Çarpı 2'yi de öbür tarafa bölü olarak atacak olursam x'i de 9 bölü 2 bulmuş olacağız.
Paralellik olan tüm sorularda yaptığım gibi burada da hemen paralellerin üstünden geçiyorum ki soruya rastgele bakmayalım. Paralelleri kendimize kılavuz olarak seçerek bakalım. Bu paralellere bakarak nerelerde benzerlik yapabileceğimize bakalım. Şekil biraz yan dönmüş alıştığımız şekilden ama şu AB ile EF'nin paralelini ve K bağlantı noktasını kullanarak şu papyona bakacak olursak benzerlik yapabiliriz. Fakat hiçbir oran belli değil. X, K bağlantı noktasına bakacak olursak X'in 2 oranı oran belli değil. BK'nin 1'e oranı yine oran belli değil. O zaman papyondan başlamak sanki uygun değilmiş gibi gözüktü. Başka nerede benzerlik yapabiliriz? Şu DE ve AB paralelini kullanarak iki paralelin üstteki ortak noktası olan üçgenlere bakacağız. CDE üçgeni ile CAB üçgeni. Ama burada da oran belli değil. Çünkü buradan benzerlik yapacak olursak 2'nin x'e oranı oran belli değil. Paralellere bakarak yapıyoruz benzerliği. 3'ün tamamına oranı ki burası da belli değil. Ama iş hep bu BK'de bitiyor. O yüzden şu BK'ye bir harf verip oran belli olmasa bile iki tane orantı yazarak soruyu çözebileceğiz. O zaman başlayalım. Oraya da y dedikten sonra önce şu papyonun benzerliğini yazalım. 2'nin x'e oranı K bağlantı noktasına 2'nin x oranı, sonra 1'in y'ye oranı diyeceğiz. Burası bizim beklesin. Bir de deminki dik değil, deminki iç içe üçgenlerde benzerlik yapacağız. Onu da şu yukarıda C'den yapıyorum. 2'nin x'e oranı 2 bölü x'le gene karşılaşmış olduk. İki tarafta da 2 bölü x çıktığı için 2 bölü x'in eşitlerini birazdan birbirine eşitleyeceğiz. 2 bölü x'in oranı eşittir 3'ün tamamı olan 3 1y 4 artı y oranı. İşte oldu. İkisinde de 2 bölü x varsa 2 bölü x'in eşit olduğu 1 bölü y ile 3 bölü 4 artı y'yi eşitleyebiliriz. Ben de öyle yapıyorum. Buradaki 1 bölü y eşittir diyorum. O bir taraftaki 3 artı 4 bölü y. Yanlış söyledim. 3 bölü 4 artı y. İçler dışlar çarpımı yapalım. 1 ile 4 artı y'yi çarptım. 4 artı y. 3 ile de y'yi çarptım. 3y yaptı. Bu denklemi de artık uzatmıyorum. Çözersek y'yi 2 bulacağız. Madem y'yi 2 bulduk, artık x'i de bulabiliriz. Çünkü x'i bulmamızı engelleyen şey y idi. Şuradaki y'yi 2 bulduysam içler dışlar çarpımı yaptığım zaman x kere 1 x eşittir 2 kere 2 4 yapacak. X'i de bana sorulan x'i de böylece bulmuş olduk.